Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle favoriniz olacak harika bir tatlı tarifi paylaşacağım. Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlayacağız. iki su bardağı şekeri tencereme alıyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı su ekliyorum. Çeyrek limon suyu ekliyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa alarak kaynamaya bırakacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Orta ateşte on beş dakika pişirelim. Şerbetimiz hazır. Ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlının hamuru için geniş bir karıştırma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarini alalım. Tereyağını şöyle biraz daha karıştırarak tamamen ezelim. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı dövülmüş ceviz veya fındık da ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyoruz. Tekrardan karıştırdım. Şimdi ununu ekliyorum. Öncelikle bir su bardağı un ekleyeceğim. İhtiyaca göre eklemeye devam edeceğim. Bir yemek kaşığı da tahin ekliyoruz. Tahin ekleyecektim, unutmuşum, hemen ekliyorum. Tahini mutlaka diğer malzemelerle birlikte ekleyelim. Hamurumuz toplandı. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine, markasına, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Şöyle bakın, ele yapışmayan, kolayca şekil alabilen bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlayıp kenara alıyorum. Daha sonra da şeklini vereceğim.
Tamamını hazırladım. Toplamda on sekiz adet tatlı çıktı. Bu miktar aldığınız büyüklüğe göre değişkenlik gösterebilir. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle hafif yassılaştırdıktan sonra bıçakla ince ince çizikler atıyorum. Tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Tatlının tamamını hazırladım. Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım, ısındı. Tepsiyi fırına gönderiyorum. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Altı üstü hafif kızarıncaya kadar kontrollü bir biçimde pişirelim. Tatlımız pişti. Pişmesi için otuz dakika yeterli geldi. İlk sıcaklığının geçmesi için üç dört dakika bekletelim. Tatlıyı üç dört dakika beklettikten sonra tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde buluşturuyoruz. Tatlımızı şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakalım. Tatlımız şerbetini çekti. Şöyle üzerini Antep fıstığı veya fındık fıstıkla süsleyerek ya da sade olarak da ikram edebilirsiniz. Zaten içerisinde ceviz var. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra abone olabilirsiniz. Gerçekten hem pratik hem de aşırı lezzetli bir tatlı. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlardan da yorumlarını bekliyorum. Üstelik kısa sürede de hazır olacak bir lezzet. Hemen şöyle sizlere iç kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın şerbetini de içerisine gayet güzel bir biçimde çekmiş.
Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.